Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Yunanistan'da asgari ücret meselesi. E, brüt ki brüt, e, brüt konuşulur. Brüt daha yüksek gösterilir. Daha yüksek söylenen bir şey brüt. Böyle ağzı doldura doldura sekiz yüz otuz euro. E, halbuki insanların cebine e, girebilecek e, rakam e, yedi yüz ile yedi yüz elli euro arasında. Şimdi Yunanistan'da tek bir asgari ücret yok. Herkes e, işte yaşına göre, e, öğrenim durumuna göre, çocuğu var mı yok mu? Bu, burada bir skala var. O skalaya göre e, belirlenir. E, brüt sekiz yüz otuz denir ama o sekiz yüz otuza tekabül eden şey yedi yüz beş eurodur. Şimdi Yunanistan hükümeti iki bin yirmi yedi senesinde bunu dokuz yüz elli euroya yükseltmek istiyor. Ayrıca e, iki bin yirmi beşin sonunda da asgari ücreti yaklaşık sekiz yüz yetmişe çıkartacaklarmış. Ee, Yunanistan'da hiç kimse yedi yüz beş euroya çalışmıyor arkadaşlar. Hiç olmazsa Atina'dan bahsedeyim. Ee, bir asgari ücret, e, ücreti vardır. Bir de ortalama maaş, e, ücreti vardır. Genelde eli yüzü düzgün, kafası çalışan, e, bir şey yere düştüğü zaman Aa, bunu, e, <laughs> yerden kaldırayım tarzında, e, düşüncesi olabilecek, öyle, e, e, karmaşık şeyleri düşünebilecek insanlar bin iki yüz eurodan aşağı çalışmazlar. E, şimdi, e, enflasyonla da, enflasyonu da söyleyeyim. E, tabii bu maaş, ma-, önce ma-, maaşı anlatayım. Her sektöre, e, ve den-, deneyime göre değişen bir şeydir. Ama dediğim gibi, e, ortalama alınan, yani şu maaşın altında çalışmayın, yani bin iki yüzün altında çalışmayın tarzında Instagram'da, e, e, videolar var. E, adamlar çıkıyorlar, diyorlar ki sakın bin iki yüzden aşağıya çalışmayın. Niye? Çünkü şu kadar yol parası vereceksiniz, şu, şunu yapacaksınız. Böyle bir pompalama yapılıyor. E, gerçekten de, e, pahalı, e, yaşam da pahalı. E, ve, e, bu son sene, e, gerçekten, e, bazı şeyler biraz daha pahalı oldu. E, şimdi iki bin yirmi beşte şimdi yıllık TÜFE, tüketici fiyat endeksi diyor ki iki buçuk, yüzde iki buçuk. Aylık, e, TÜFE artışı yüzde sıfır nokta iki. E, bunlar var ancak, e, şimdi insanların çok kullandıkları şeyler var. E, mesela ev kiraları yüzde on arttı. Elektrik yüzde on sekiz arttı. Doğalgaz yüzde on bir arttı. Giyim yüzde on altı, on arttı. Kahve, kahve çok içiyorlar. Hiç kimse de bir kahve içmez. İki tane kahve içer. Ben daha fazla içiyorum. yüzde on iki arttı. E, gıda ve alk-, alkolsüz içecekler yüzde on üç nokta iki artmış. Şimdi bu artışları göz önünde bulundurduğumuz zaman yani sepetin çok ağır ağır e, oranlarını oluşturuyor. Yıllık TÜFE, e, yani tüketici fiyat endeksi nasıl iki buçuk çıkıyor bilmiyorum. E, buradaki e, istatistik kurumu e, çok yalan e, konuşan e, bir kurum değil. Yani kriz zamanında e, gerçekleri gizlediler ama ondan sonra skandal çıktı e, ve e, gerçekleri söylemeye başladılar. Niye böyle bilmiyorum. Şimdi bizim işimizle alakalı kısmı nedir? E, kirayla, kira, kira, kiraların artışıyla alakalı e, Yunanlar gerçekten e, enflasyonun ne demek olduğunu bilmiyorlardı. E, hatta e, şöyle söyleyeyim, şimdi bilgisayardan arıyorum. E, Yunanistan'da belli bir süre eksi, e, eksi gitti enflasyon. Şimdi biraz geçmişten bugünümüze kadar gelelim. bin dokuz yüz doksan ile yirmi üç arasında e, size rakamları söyleyeyim. bin dokuz yüz doksanda e, yüzde yirmi enflasyon. E, hatta bin dokuz yüz doksan dörde kadar çift haneli oranlarda devam etti. E, tabii bu dönemde kamu harcamalarının yüksek, yapısal reformların yetersiz ve para politikalarının sıkı olmaması da etkili oldu. doksan beşten iki yüz bire artık e, Avrupa topluluğuna giriş, yani Euro'ya geçiş. Euro'ya geçiş, Avrupa topluluğu değil. E, bu e, doksan beşten sonra e, füze gibi düştü. E, iki nokta altmış dörde indi doksan dokuzda. E, iki bin iki ile iki bin sekiz arasında yüzde üç oldu. E, iki bin sekizde bir kriz oldu burada. E, iki bin dokuz ile iki bin on iki arasında, e, yani iki bin dokuzda bir nokta ikiye düştü. iki bin onda dört nokta yediye geldi. iki bin on bir ve iki bin on ikide e, gerçekten burada e, kan gövdeyi götürdü. E, çok büyük bir kriz vardı. yüzde bir diyor. Daha, daha, daha da az olduğunu düşünüyorum. iki bin on üç iki bin on altı ilk defa iki bin on üçte yüzde sıfır nokta doksan iki, e, oldu. E, iki bin on yedi iki bin yirmi birde de yüzde bir veya yüzde bir, bir nokta iki. Şimdi iki bin yirmi ikide, e, işte Rusya-Ukrayna savaşı, enerji, e, enerji konusundaki, e, problemler yüzünden yüzde dokuz nokta altmış beşe yükseldi. Ve, e, iki bin yirmi üçte de, e, yavaş yavaş, e, yavaşlama ve, e, iyileşme oldu. üç nokta altı. E, Yunanistan'daki krizde, e, e, daha da düştü. E, belli bir süre, e, eksiği de görmüştür Yunanistan. Mesela iki bin on üçte, e, eksi bir, e, iki bin on dörtte, e, bir nokta dört, Eksi bir nokta dört, iki bin on beşte eksi bir nokta yedi, iki bin on altıda eksi sıfır nokta sekiz, yani e, eksi enflasyon e, yaşadı Yunanistan. Ee, Yunanlılar enflasyonu çok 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 iyi bilmiyorlar. Bizim gibi bilmiyorlar. Yani Yunanistan'daki üniversitelerde enflasyon bana göre e, iki ayda anlatılıyor. Bizde bir günde zırt diye geçiyorsun. Adam açtı Erol Manisalı enflasyonu. Bir sayfayı çevirdi. Dedi ki biliyorsunuz arkadaşlar, biliyoruz. Devam etti. E, enflasyon olayı e, bu Yunanistan'da. Bu bize e, kira, kira, kira kontratlarında sorun yaşatıyor. Bunu anlatmakta gerçekten yani yeni jenerasyona enflasyonu anlatmak gayri, gayet de zor bir şey. E, enflasyon e, Yunanistan'da e, böyle bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum, bu enflasyon konusunda çok ekmek var. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, sorularınızı bekliyorum. E, hangi soruyu e, sormak istiyorsanız lütfen çekinmeden sorun. E, biz de e, cevaplayalım. Bizim için de sizin önem verdiğiniz konuları cevaplamak benim için önemli. Bu bir Invest Greece videosu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.